‘Türkiye Türklerindir’ sloganı Hürriyet'i Yahudi gazetesi olmaktan nasıl kurtarmış? Son vakitlerde cereyan eden en ciddi tartışmamıza bakar mısınız? Türk dersen Türkçü oluyormuşsun. Türkiyeli dersen Kürtçü veya bölücü. Yahu başka işiniz gücünüz yok mu sizin? Kelimeler yüzünden yeterince kavga edip düşmanlık üretmekten bıkmadık mı? Halbuki kelimelerin içini doldurmak bizim ellerimizde. Mustafa Kemal Paşa bile hem Türk demiş, hem de Türkiyeli. Hem de aynı mektubun içerisinde. Bakın, Profesör Doktor Bilal Şimşir'in 1981 yılında Kültür Bakanlığı tarafından neşredilen Atatürk ile Yazışmalar I, 1920-1923 adlı kitabında bir telgraf var. Tarihi 24 Kanuni Sini, 1338 yani 24 Ocak 1922. Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Başkumandan Gazi Mustafa Kemal imzasıyla, Fransa'yı bir vakitler yönetmiş olan Bourbon Hanedanı'ndan Don Luis de Bourbon'a aşağıdaki satırlar kaleme alınmış. Osmanlı Devleti'nin düvelde itilafiye, İtilaf Devletleri ile akdettiği mütarekenin, Mondros Mütarekesi'nin Türkiye'yi imha kastını aşikar olarak gösterecek bir surette ihlaline mezkür devletlerin tasaddi ettiği, giriştiği günden beridir ki bütün Türkleri harekete getiren Türkiye Türkiyelilerindir düsturu olduğunu bu münasebetle beyan etmeyi lüzumlu addederim. S. 172. Mustafa Kemal Türkiye Türkiyelilerindir demiş mi? Demiş. Güzel. Peki aynı mektubun iki paragraf sonrasında şu yazdıklarına ne demeli? Anadolu için yapacağınız bir şey varsa söylemekliğimiz hususundaki arzunuza karşı temennimiz, intişarında, yayılmasında pek ziyade menfaatimiz olacağından şüphe olmayan ve vatanını ve istiklalini müdafaa ile uğraşan Türk milleti için pek kıymetdar olan makalit, yazılar ve konferanslarınızın tevali, devam ettiğini görmekten ibarettir. S. 173. Demek ki neymiş? Gazi Türkiye Türkiyelilerindir dedikten 10 satır sonra Türk milleti de demiş. Bunun manası açıktır. Kelimelere takılmayın ey Kemalistler. Gazi sizi böyle tokatlıyor. Hürriyeti Yahudiler mi çıkarıyor? Sevgili Muharrem Coşkun Akit TV'de Kırmızı Masa programında adeta bir hafıza bankası kuruyor. Konuklarına yönelttiği cesurca ve zekice sorular zaman zaman başını ağrıtsa da masadaki vazifesini hakkıyla ifa ettiğini söylemek lazım. Kırmızı Masaya oturan konuklardan biri de Hürriyet gazetesi eski yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök'tü. 22 Ocak 2023 tarihli programda Muharrem Coşkun'un Hürriyet'in isminin yanında yer alan Türkiye Türklerindir yazısına katılıyor musunuz? Mealinde sorduğu soruya kaldırılması gerektiğini ama kaldırmadığını, dahası onu kendisinin koymadığını söyleyerek kaçamak bir cevap vermiş. Kendisinden sonraki yayın yönetmeni Enis Berberoğlu'nun kaldırılması yönünde bir düşüncesi olduğunu sözlerine ilave etmişti. Gerçi bir süredir Hürriyet'in sosyal medya hesaplarından Türkiye Türklerindir sloganı kaldırılmış durumda ama henüz basılan gazetenin başlığının yayındaki mümtaz yerini korumakta.
Bundan sonra kaldırılır mı, devam mı eder? Bilemeyiz elbette ama şu kadarını söyleyeyim ki, gazete ilk kurulduğu tarihte bu slogan mevcut değildi. 1,5 sene sonra oraya konuldu. Atatürk silüeti ise 1982 yılında darbecilere çakılan bir selamdı. Acaba Türkiye Türklerindir sloganı Hürriyet başlığının yanına Türk bayrağını da arkasına alarak, 12 Eylül 1980 darbesinden sonra buna bir Atatürk silüeti eklenecekti, nasıl girmişti? Bunun aslını faslını öğrenmek için Hürriyet'in kuruluş tarihine kadar gitmemiz lazım. Mesele şudur. Hürriyet gazetesi 1 Mayıs 1948'de çıkmaya başladı. 13 gün sonra ise İsrail Devleti'nin kurulduğu ilan edildi. Her iki olayın peş peşe gelmesi ve Hürriyet kurulurken matbaa makinalarının Selanikli Yahudi dönmesi olan Burla Biraderler Şirketi aracılığıyla yurda getirilmesi, dedikoduların başını alıp gitmesine yol açmış ve olay Hürriyet'in ortakları Yahudiymiş şekline bürünmüştü. Gazetenin kurucusu Sedat Simavi'nin oğlu Erol Simavi'nin bir mülakatındaki deyişiyle dedikodular öylesine yaygınlaşmıştı ki hocalar bile hutbelerde bu dedikoduları tekrarlıyorlardı. Hürriyet Yahudi sermayesiyle kurulmuştur. Almayın, okumayın, diyorlardı. Demirtaş Ceyhun, Baba Ali'nin şu son 40 yılı, Milliyet, 1984, S. 48. Türkiye Türklerindir sözü nasıl girdi? Üstad Necip Fazıl'ın Türkiye'de fikri idam etmek için çıktığını iddia ettiği Hürriyet gazetesine yönelik bu aleyhte propaganda gazetenin sonradan Demokrat Parti milletvekili de olan Bahadır Dülger adlı muhabiri tarafından dahi kabul edilmişti. Nitekim 1948-50 yıllarının CHP'li Adalet Bakanı Fuat Sirmen basın toplantısında genç gazeteci Dülger'e hangi gazeteden geldiğini soruyor. O da Hürriyet deyince lafı yapıştırıveriyor. A. Yahudi sermayesiyle çıkan gazetedensin yani. Dülger'in cevabı nettir. Evet efendim. Gazeteci Hikmet Bil bu hadise üzerine ilginç detaylara yer veriyor. Dinleyelim. Yahudi sermayesi dediler, Sedat Bey'e dönme dediler. Bir de propaganda çıkardılar. Selanik Yahudisidir dediler. Sedat Bey'i karalamak, gazetesinin başarılı olmasını engellemek istediler. Hatta ünlü yazar Burhan Felek'e haber göndermiş Sedat Simavi. Gel, gazetemde köşe yazarı ol diye. Cevap gecikmemiş. Ben Yahudi gazetesinde yazmam. Ardından yok ben öyle söylemedim. Gelirim ama ortak olursam gelirim gibi mesajlar da göndermiş gerçi ama meselenin özellikle Cihat Baba'nın Tasvir gazetesindeki yazılarında köpürtüldüğü açıktır. Hürriyet bir türlü beklenen tirajı alamamakta, istediği hamleyi yapamamaktadır. Çare şöyle bulunmuştur. 18 Kasım 1949 gününden itibaren gazetenin sol üst köşesine bir Türk bayrağı çekilmiş, altına da Türkiye Türklerindir yazılmış. Sedat Simavi aynı günkü başyazıya şu satırları ekleyince, Hürriyet Yahudi sermayesiyle kurulduğuna dair dedikoduları büyük ölçüde bitirmiş olmaktaydı.
Gazetemizi Türk bayrağının gölgesinde çıkardığımızdan dolayı sonsuz bir iftihar duyuyoruz. İstiyoruz ki, dünyada mevcut bütün Türk vatandaşlarımız hürriyeti ellerine aldıkları zaman, bu bayrağının etrafında birleşsinler ve Türk olduklarından dolayı bizim gibi iftihar etsinler. Bu memleket, Atatürk çocuklarının memleketidir ve Atatürk'ün hatırası ile beraber ebediyen yaşayacak ve dünyanın ortasında bir yıldız gibi parlayacaktır. İrem Barutçu, Babali Tanrıları, Simavi Ailesi, Agora, 2004, S 35-37. Uzun sözün kısası, hürriyeti kurtaran slogan olmuştur. Türkiye Türklerindir.